Kim o?
Zarife sen misin?
Hazır buradayken bir çorba kaynatayım mı sana?
Yok be deden, ne çorbası için bırak çorba, çorba.
Niçin ben more? Üzlemedin mi benim çorbalarımı ha?
Seni üzledim ama çorbanı pek üzlemedim. Gel.
Gemiklerin nasıl oldu?
Daha iyi. Geçti.
Bu dağın tepesinde tek başına ne yaparsın be evlat?
Kitap okuyayım bol bol. Odun keseyim. Evi tamir edeyim bak dökülüyor ev. İyiyim ben dede, keyfim yerinde.
Okudun okudun, muallim oldun. Kimseye yardımın dokunmay artık. Daha ne kadar bile kaçacağım be more.
Rahatım ben dede.
Rahatsın demek ha? Hapistesin sen be more. Hapistesin. Kaçtın çıktın bu dağın tepesine. Hapsettin kendini bu eve. Ne oldu? Böyle yaptın da bütün dertlerin bitti mi umaysın ha? Her şey sonuna vardı mı sanıyorsun ha?
Bilmem.
Yazık. Çok üzüldüm. Çok. Sana da yazık. O kıza da yazık. Alex, sen nereye gidersen git. Ne kadar uzaklara gittiğini sanırsan san. Ama sen hep aynı yerdesin be torunum. Ne vakit gönlünden atacaksın bu sevdayı, o vakit kurtulacaksın bu hapishaneden. Ama öyle görün ki sen gene bildiğini yapacaksın.
Evet. Gidiyor musun dede?
Gideyim evlat, gideyim. Erzak getiririm sana.
Sağ olasın.
Al bunu.
Dede istemem ben böyle şeyler.
Al dedim ben bana. Al. Yanında bulunsun. Sakın sözüme karşı gelme. Al.
Tamam tamam burada dursun bir yerde.
Ay, ben gideyim öyleyse.